Herkese merhabalar. Ben psikolog Rümeysa Kılıç Kuşcu. Bugün sizinle birlikte bir insan nasıl narsist olabilir sorusunu cevaplıyoruz. Narsizmi şema terapi ışığında değerlendireceğim. O yüzden birkaç kavramdan bahsetmek istiyorum. Örneğin şema gibi. Şemalar bizim zihnimizdeki nesneleri tanımamızı sağlayan bir süzgeç görevidir. Örneğin bir kalemi gördüğümüzde kalem olarak tanıyabilmemiz için kalem şemasına ihtiyaç duyarız. Eğer bu şemalarımız hiç olmasaydı hayatımız çok zor olurdu. Her gördüğümüz nesneyi tekrardan anlamlandırmaya çalışmak için çokça çaba harcamamız gerekirdi. Örneğin küçük bir çocuğu düşünün. Bir kalemi tanımadığı için onu oturup böyle saatlerce evire çevire inceleyebilir. Ya da bir kulaklığı bilmediği için onu oturup saatlerce evirip çevirip inceleyebilir. Aynı buradaki gibi şemalarımız vardır. Ve aynı şekilde hayatta kalabilmek için duygusal olarak, ruhsal olarak iyi hissedebilmek için de kötü ortamlarda bulunduğumuzda bazı şemalar geliştiririz. Ya da bazı şeyler çok fazla verildiğinde de bazı şemalar geliştiririz. Örneğin haklılık şeması. Narsist olan bireylerde haklılık şeması çok fazladır. Kişi her konumda, her durumda kendini haklı görme eğilimindedir ve bunun aksini asla kabul etmez. Peki bu haklılık şeması nasıl oluşur? Haklılık şeması küçükken çok fazla sınır koyulmayan, her dediği yapılan, işte karşı tarafın iyi ya da kötü olacağı düşünmeden tamam sen istiyorsan olsun, tamam seni ablan idare etsin, tamam seni şu idare etsin, bu idare etsin diye sürekli olarak onu haklı görüldüğü durumda, yani çocuk küçükken sürekli olarak haklı görülüyorsa o zaman doğal olarak bir haklılık şeması geliştiriyor ve diyor ki demek ki her konumda ve her koşulda ben haklıyım. Ya da bazen bu haklılık şeması çok şımartılan çocuklarda da görülebilir. Yani hiçbir sınır koymadığınız bir çocuğunuz varsa haklılık şeması geliştirme oranı çok yüksek olabilir. Size karşı empati yapma konusunda sıkıntıları olabilir. Haklılık şeması bu gibi temellerle oluşur. Peki diğer hangi şemalar narsizmi oluşturur? Şimdi bazı şemalar, örneğin duygusal yoksunluk şeması. Bu şema kişinin sevildiğini hissedememe durumuyla ilgilidir. Yani etrafında onu seven çok fazla insan olmasına rağmen kişi sevildiğini hissedemez. Kendini yalnız olarak nitelendirir. İşte kimse beni sevmeyecek ya da beni sevmek için bir şeylere ihtiyacı var. İşte beni param için seviyor, beni ünvanım için seviyor, beni mesleğim için seviyor vesaire vesaire. Böyle sürekli kafalarında bir şeyler üretirler. Yani o oldukları için insanların onu sevebileceğine inanmazlar. Çünkü küçükken ortamlarında sevgiyi istedikleri şekilde alamamışlardır. Ve sevgiyi istediği şekilde alamayan bireyler de bu durum ortaya çıkabilir. Ve bu durumla baş etme şekilleri vardır. Örneğin kişi şu şekilde baş edebilir.
Sevilmediğini kabullenerek asla yakın ilişki kurmaz. Yakın ilişkilerden kaçabilir ya da daha da üstüne gidebilir. Çok fazla sevgi talep edebilir. Şimdi narsist bir birey burada şu şekilde yapar. Sevilmediğine inandığı için temelde kendinde diğer insanların onu çok sevdiğini, onu çok beğendiğini, işte onu her yönden mükemmel bulduğuna inanır. Bu bir aşırı telafi şeklidir. Hayır, ben sevilmediğime inanmıyorum demektir aslında içten içe. Ve bu kadar aşırı telafi gösterdiği için de karşıdaki insanlar hep onu seviyor, hep onu beğeniyor, en iyi o, en güzel o şeklindeki o büyüklenmeci tavrın aslında gelişmesi durumu olabilir. Kişi burada bu büyüklenmeci tavrı, bu duygusal yoksunluk şemasını aşırı telafi ederek elde edebilir. Diğer şema onay arayıcılık şeması olabilir. Yani kişi bir şeyleri yapmak için insanlardan çok fazla onay arar ve bu onay gerçekleşmediğinde, yani yaptığı bir şey çok güzel olmadığında ya da diğerleri tarafından öyle lanse edilmediğinde o zaman ne yapar? Tıpkı bir narsist gibi zorbalığa başlar. Ya senin zaten zevkin yok, sen zaten beğenmezsin vesaire gibi. Peki bu onay arayıcılık şeması nasıl gelişir? Küçükken çocuğun sadece güzel yaptığı şeyler takdir edilirse ve diğer durumlar takdir edilmezse, yani başarısızlıklarında yanında olunacağı bilinmezse, sürekli işte çocuk kendini gösterme çabası içerisinde olursa o zaman onay arayıcılık şeması geliştirir. Tabii ki herkes bununla farklı şekilde başa çıkabilir ama bir narsist bu duruma çok fazla ihtiyaç duyar. Yani sürekli olarak onaylanması gerektiğini, sürekli olarak doğru bulunması gerektiğini düşünür ve bu olmadığında da öfkeli bir modla karşı tarafa saldırıya geçer. Sen zaten nereden biliyorsun ki, sen zaten anlamazsın ki vesaire gibi. Çünkü istediği bu durumun onaylanması. Boyun eğicilik şeması. Şimdi boyun eğicilik şeması kişinin karşı taraftaki zorbalıkları kabul etmesi anlamına gelir. Fakat bunu herkes farklı şekilde işler. Örneğin birisi karşı taraftan gelen şeyleri kabul eder, boyun eğer. Bazıları bu durumlara hiç girmek istemez, bu durumlar içerisinden kaçar. Bazıları da tıpkı bir narsist gibi karşı tarafa boyun eğicilik yapmaya çalışır. Yani küçükken çok fazla bu durumlara maruz kaldıysa, yani küçükken çok fazla zorbalığa maruz kaldıysa o kişi büyüdüğünde de rolleri değiştirir ve kendisi artık zorba bir insan haline gelir. Sürekli olarak talep eder, sürekli olarak birilerinin bir şey yapmasını ister ve bu moddan çıkamaz. O yüzden de aslında narsist davranışlarını oluşturmuş olur. Bir diğer noktamız da yüksek standartlar. Eğer küçükken her şeyin çok mükemmel olması üzerine kurulu bir ebeveyn düzeyiniz varsa ya da ebeveyniniz çok gerçekten güzel bir noktadaysa kendinize hep yüksek standartlar Tercih edersiniz. İşte en iyisi olmalıyım, en tepe noktaya gelmeliyim, hayatımda şurada olmalıyım, burada olmalıyım, şöyle yapmalıyım, böyle yapmalıyım gibi. Bu noktalarda durum şuna evrilir artık narsist bir birey için. En iyisi bende olmalı, en güzeli bende olmalı. Bir kafeye gittiğimde de en iyi yerde oturmalıyım. İş yerindeki pozisyonumda da en üst noktada ben olmalıyım. Her şeyde en ben olmalıyım kısmını aslında oluşturur biraz daha bu şema. Demek gerekirse nasıl ortamda büyüyenler narsist olabilme potansiyelinde olurlar? Öncelikle ebeveynlerin her zaman karşı tarafı pohpohlaması. Yani şöyle düşünün, sizin ebeveyniniz sürekli olarak sizi övüyor. Sen çok güzel bir çocuksun, sen çok mükemmelsin, ay yaptığın resme bayıldım, işte bir şaheser olmuş vesaire gibi. Sürekli övgü var ama hiçbir sınır yok. Yani örneğin bir arkadaşınıza vurduğunuzda ebeveyninizin burada bunun yanlış bir davranış olduğunu söylemesi gerekir. Bir sınır koyması gerekir. Fakat sizin ebeveyniniz ne der? O da ona vurmuş. O zaman vurmakta haklısın. Birisi sana vurursa sen de ona vuracaksın. O zaman çocuk şunu düşünür. Demek ki ben bir şeyleri yapmak için çekinmeme gerek yok. Annem her zaman arkamda olacak. Babam her zaman arkamda olacak. O yüzden sınırsız bir çocuk olmalıyım. İstediğim her şeyi almalıyım. Bir şekilde elde etmeliyim diye düşünür. Ya da bazen böyle çok yüksek standartları olan, işte ünlü birinin çocuğu olmak, ünlü birinin bir şeyi olmak vesaire gibi herkesin sana özel davrandığı bir ortamda büyümüşsen, yani şöyle düşünelim, çok ünlü birinin çocuklarını sıradan birinin çocuğu gibi davranmaz herkes. Ay işte şöyle güzel böyle güzel her şeyini abartırlar aslında var olan normal şeklinde olmasına rağmen. O zaman çocuk şunu düşünür. Ya demek ki herkes benim özel ve güzel olduğumu düşünüyor. Evet ben öyleyim. O zaman bu böyle olmalı diye. Ya da bazı etkinliklerde iyi olduğunuzda bu çok aşırı abartılırsa aileniz tarafından. Örneğin çok iyi futbol oynayabilirsiniz. Bununla ilgili geliştirmelerde bulunabilirsiniz. Ama aileniz bunu sürekli her gittiği ortamda söylüyorsa, işte sürekli şöyle iyi böyle iyi vesaire diye kıyaslıyorsa ve diğerlerini başarısız gösteriyorsa o zaman sizde yine büyüklenmeci tavır ortaya çıkabilir. Ya da bazen şöyle olabilir. Kişi aile içerisinde çok güzel kabul görüyordur. Fakat arkadaş ortamında aynı kabulü göremiyordur. Arkadaş ortamında dışlanıyordur. O zaman bu kişi kendi ailesiyleyken zaten istediği sevgiyi, onayı alıyordur. Dışarıdaki insanlara karşı kaba olma eğiliminde olabilir. Sürekli olarak onlara karşı işte narsist davranışlar gösterebilir, büyüklenmeci davranışlar gösterebilir. Temelleri bunlar oluşturur. Peki bunları değiştirmek için ne yapabiliriz? Bunları değiştirmek için şema terapide mod kavramı ile birlikte çalışıyoruz. Yani sizin aniden ortaya çıkan öfkeleriniz, karşı tarafa saldırmalarınız, işte hissettiğiniz o hislerle birlikte karşı tarafta bir yoksunluk hissettirmeye çalışmanız gibi bunların üstesinden gelmeye çalışıyoruz. Neden bu davranışları yaptığınızın temellerini anlamaya çalışıyorsunuz. Bunları anladıktan sonra da değiştirmek için ufak ufak adımlar uyguluyoruz. Bunlar ilk önce bilişsel, sonra davranışsal adımlar olmuş oluyor. Yani ilk önce sizin düşüncesel kısımdaki mantık kısmını oturtuyoruz. Sonra da hayatınızda birlikte Yeni davranışlar belirliyoruz ya da var olan bir davranışta nasıl davranmanız gerektiğini eski gözlükler olmadan, yani eski narsist kişi olmadan yeni olarak nasıl yapabilirsiniz şeklinde biraz daha çalışıyoruz. Bunları yaptıktan sonra zaten büyük oranda etkisini görmüş oluyorsunuz. Çevrenizdekiler etkisini görmüş oluyor. İlişkileriniz daha doyumlu, sevilebildiğinizi hissettiğiniz, başarılı olduğunuzu hissettiğiniz, her şeyde en iyi olmak zorunda olmadığınızı hissettiğiniz bir noktaya gelmiş oluyorsunuz. Çünkü bunların hepsini hissedebilmek aslında size çok büyük yük oluşturuyor ve bu yüklerle başa çıkabilmek için narsizm kavramını çıkartıyorsunuz ortaya. Yani narsizm maskesini takıp ben en iyiyim, en güçlüyüm, en sevilenim, en şöyleyim, en böyleyim diye hayatta başa çıkmaya çalışıyorsunuz. Ama temelde aslında her şeyde en olmamanın daha rahat olduğunu, sevginin, kabul edilmenin koşulsuz olduğu zaman çok daha güzel olduğunu anladığınızda hayatınıza daha doyumlu olarak devam etmiş oluyorsunuz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.